Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı böyle muhallebili üstü çikolatalı kupta hazırlayabileceğiniz bir sütlü tatlı tarifi paylaşacağım. İlk öncelikle 1 litre sütü tencereme aldım. İçerisine 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un ekliyorum. 1 adet yumurtanın da sarısını içerisine ekliyorum. Ocağa almadan önce güzelce karıştırıyorum. Topaklanmaması için bu şekilde karıştırıyorum ocağa almadan önce. Çok pratik bir tatlı tarifi, kesinlikle denemelisiniz. Sonrasında ocağa alıyorum. Sürekli olacak şekilde karıştırıyorum. Katılaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Bu şekilde kesinlikle sürekli karıştırmamız gerekiyor. Kıvam almaya başladı. Kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. İçerisine bir paket vanilya ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir 15 dakika kadar ilk sıcaklığının gitmesi için bekletiyorum. Ara sıra karıştırıyorum. Sonra içerisine bir kutu kremadan yarım çay bardağı kadar ekliyorum. Mikserle yaklaşık 2-3 dakika boyunca çırpıyorum. Muhallebimiz bu şekilde hazır oluyor. Böyle çok hafif, çok lezzetli bir muhallebi, hem de ipek gibi bir kıvamı var. Çırptıktan sonra artık kuplara doldurmaya geçiyoruz. Şöyle kıvamını göstereyim. Pürüzsüz bir kıvamı var. İlk öncelikle kupların biraz içerisine muhallebiden ekliyorum. Çok fazla doldurmuyorum. Yarısından biraz daha az olacak şekilde. Böyle muhallebiyi dolduruyorum içerisine. Üzerine de şöyle elimle parçaladığım cici bebe bisküviden ekliyorum. İstiyorsanız rondodan da geçirebilirsiniz ama ben biraz daha taneli olmasını istediğim için bu şekilde elimle parçaladım. Şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar da bisküviden ekliyorum. İstiyorsanız petibör bisküvi veya başka bisküvi de kullanabilirsiniz. Böyle bisküviden koyduktan sonra tekrardan üzerine muhallebiden ekliyorum. Hafifçe üzerinde boşluk bırakmanız gerekiyor. Sonrasında çikolata sosunu hazırlayacağımız için çok az bir boşluk bırakarak muhallebiden ekliyorum. Toplamda 7 adet bu şekilde tatlı çıktı. Hepsini güzelce dolduruyorum. Şöyle üzeri düzgün olsun diye biraz da sallıyorum. Kıvamını görüyorsunuz, harika bir kıvamı var. Şimdi kalan kremayı tencerenin içerisine ekliyorum. Ocağa alıyorum. Hafifçe yanlardan kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum. İçerisine çikolata ekliyorum.
80 gram sütlü ve bitter çikolata karışık olacak şekilde ekledim. Sonrasında karıştırıyorum. Çikolatanın içinde erimesini sağlıyorum. İstiyorsanız sadece bitter çikolata veya sadece sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata tamamen eridikten sonra bir 10-15 dakika sosun iyice soğuması için bekletiyorum. Soğuduktan sonra muhallebilerin üzerine ekleyeceğiz. Şöyle bir kaşık yardımıyla hepsinin üzerine çikolatalı sostan ekliyorum. Ama dediğim gibi kesinlikle soğumuş olması gerekiyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Hepsini bu şekilde hazırladım. Şimdi yaklaşık 2 saat kadar soğuması için bekletiyorum. Soğuduktan sonra üzerini süsleyip servise hazır hale getiriyoruz. Buzdolabında soğuduktan sonra üzerlerini fındık ile süslüyorum. Siz de dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi kullanabilirsiniz, ceviz kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz. Her türlü çok güzel olacaktır. Artık kupta tatlımız servise hazır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Hem de oldukça bereketli bir tarif. Görüntüsüyle, tadıyla harika bir tatlı oluyor. Şöyle kıvamını da göstereyim. İpek gibi yumuşacık bir kıvamı var. Böyle ağzınızda eriyip gidecek şekilde. Kesinlikle denemelisiniz. Muhallebisiyle, bisküvisiyle, üzerindeki çikolata sosuyla nefis bir muhallebili tatlı tarifi. Hemen böyle hızlıca da hazırlayabiliyorsunuz. Bir misafiriniz gelmeden önce hemen hazırlayabilirsiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.